Yıkamadı. Kışın aylarında havalar soğuk biliyorsunuz. Araçlar kirleniyor. Bizim de düşük. Neden? Don var. Sular donuyor, köpük donuyor. Bir şekilde halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz ama birkaç gün olsun kapalı olduğumuz günlerimiz oldu. Görüyorsunuz araçlar kirli. Eskişehir'in çamurunu toplamakla uğraşıyoruz. Araçları kirlendiği için panzutlar, çamurluklar hep kir altında. Biz de elimizden gelince sistemi açıp halkımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yaza göre işler düşük tabii. Genel olarak düşüyor. Sadece bizde değil, bütün yöre halkında işler düşüktür. Bugün kaç gündür kapalıydık. Bugün de hava biraz güneşli olunca sağ olsun halkımız geliyor. Yıkama işlemini görüp gidiyorlar. Biz de elimizden geldiğince tekrardan işte onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sistemimiz biliyorsunuz self servis, hobi yıkama olarak. Bu şekilde çalışıyoruz. Herkes gönlünce gelip gidiyor. Ama kış aylarında biraz daha nazaran araçların kirliliği öylesine gelip gidiyor yani millet. Tabii genel olarak temizliği zor. Çünkü araçlarda karla toplanan çamur, kir hep araçları yıkamanın içine geliyor. Bunu boşaltmak, temizlemek bir hangi bir sıkıntı. Bizim de biraz girişimizde biraz sıkıntımız var. Sokağımızdaki bozukluktan dolayı. Sağ olsun ama halk, gelen vatandaşlar bunları görmüyorlar. Arabalarını yıkayıp gidiyorlar yani.